Rüyada balkon yıkamak sıkıntıların ve zararların yakın zaman içinde ortadan kaldırılacağına, ortaklık kurulan bir kişi ile yeni çalışmalara imza atılacağına, insanlar tarafından çok sevilen, sayılan ve takdir edilen bir kişi olacağına, çok güzel ve hayırlı başarılar kazanacağına, hasta ise kendine bakacağına ve iyi duruma geleceğine, rahat ve kolay şekilde yaşamaya başlayacağına delalet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada balkon yıkamak sıkıntıların ve zararların yakın zaman içinde ortadan kaldırılacağına, maddi ve manevi olarak çok büyük ilerleme kaydedileceğine, mutlu, rahat ve huzurlu olunacağına, aradığı huzura yeniden kavuşacağına, hiçbir engele takılmadan, yolunda devam edeceğine, mücadeleden vazgeçmeyeceğine ve sonucunda refaha ereceğine, dileklerine en kısa zamanda kavuşacağına delalet eder. Rüya alimine göre ortaklık kurulan bir kişiyle yeni çalışmalara imza atılacağına, gelecekte kendisine çok daha hayırlı günler yaşatacak işler yapacağına, aile saadetinin ve hane içindeki sevginin, saygının artacağına, bilgili bir kişiden iş konusunda faydalanacağına, hayal kırıklığına uğratacak ya da emeklerini boşa çıkaracak hiçbir önemli sorun çıkmayacağına, sıkıntıların ve musibetlerin sona ereceğine işarettir. Rüyada balkon yıkamak yoklukları ve hastalıkları unutacağına, çok daha iyi zamanlar geçireceğine, çalışmalarının karşılıksız kalmayacağına, insanlar tarafından çok sevilen, sayılan ve takdir edilen bir kişi olacağına, mutlu ve huzurlu olmak için çaba göstereceğine, kendini bundan sonra kötü ve yasaklı olan her şeyden men edeceğine işaret etmektedir. Rüya tabirine göre çok güzel ve hayırlı başarılar kazanacağına, atılım yapacağına, çok büyük çaba göstererek de olsa olumsuz bir durumun uzun bir zaman içinde düzeltileceğine, ancak aile büyüklerinden istenen yardımın karşılık bulması sayesinde kötü bir durumun kısa süre içinde düzeltileceğine, yeni bir ilişkiye başlanacağına, hayatının bundan sonraki kısmını yaşayacağı sıkıntılardan sonra çok farklı şekilde yöneteceğine rivayet eder. Rüyada balkon yıkamak hiç olmadık yerde çıkan bir sorunun kişinin sayesinde çözüme kavuşacağına, beklenmedik zamanda çevresindekilerden alacağı bir yardım sayesinde insanlara olan güvenin artacağına, yaptığı atılımlar sayesinde üst yöneticiler tarafından çok güzel bir noktaya gelineceğine, uzun zamandan beri görmediği arkadaşları ile bir düğün ya da doğum günü gibi bir sebepten ötürü bir araya geleceğine, hasta ise kendine bakacağına ve iyi duruma geleceğine, rahatının ve keyfinin yerine geleceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya alemine göre rahat ve kolay şekilde yaşamaya başlayacağına, arasında küslüğün, kırgınlığın, kin ve düşmanlığın olduğu insanlarla da uzlaşma ve barış sağlayacağına, atacağı her adımı önceden düşüneceğine ve ailesini utandırmadan yaşayacağına, gittiği yolda büyük ve iş dünyasında ses getirecek projelere imza atacağına, özel ihtiyaçlarını istediği şekilde karşılayacağına, beğendiklerini kolaylıkla alabileceğine, sabırlı ve hırslı biri haline geleceğine delalet eder.